Kıymetli hemşehrilerim, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı yaklaşırken ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yönelik kırtasiye desteği sağlama çalışmamızı da başlatmış bulunmaktayız. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört Pazartesi günü Sivas Belediyesi internet sayfasına giriş yaparak e-Devlet kullanıcı adı ve şifrenize başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvurular yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü mesai bitiminde sona erecektir. Kıymetli hemşehrilerim, seçim zamanında ifade etmiş olduğumuz Gül Kart projemizle bu çalışmamıza birlikte başlatmış bulunmaktayız. Destek almaya hak kazanan vatandaşlarımıza Gül Kartlar verilerek bu Gül Kartlar üzerinden kırtasiye desteği sağlamış olacağız. Hem böylece yerel esnafımızı bir yandan korurken bir yandan da insanımızın onuruna yakışır bir sosyal belediyecilik anlayışını da ortaya koymuş olacağız. Kıymetli hemşehrilerim, bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının başta öğrencilerimiz olmak üzere öğretmen arkadaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum.